Şimdi hazır mıyız? %71 artışla yeni en düşük ücretiniz 25.100 TL, hayırlı olsun. Ağaç dalıyla gürler. Ben sizlerle gürlüyorum. Sizlerle Mersin halkının mutluluğunu paylaşıyorum. Sizlerle Mersin halkının acısını paylaşıyorum. Azaltıyorum acılarını. Mersin halkı memnuniyetini yüksek sesle dile getiriyorsa bunlar sizler sayesinde. Mersin halkına memnuniyetle hizmet eden sizlere şükranlarımı sunuyorum. Benim sizden istediğim tek bir şey var. Mersin halkı adına. Onlara hizmet etmek. Onların teşekkürünü almanız. Onların hayır duasını almanız. O kadar içim dolu ki. Benim içim sevgiyle dolu. İnsanlıkla dolu. Saygıyla dolu. Benim içim hizmet aşkıyla dolu. Umut ediyorum. Sadece Mersin'imiz değil, 86 milyon insanımız da refah artsın, emek karşılığını alsın, ülkemiz zenginleşsin. Hayırlı uğurlu olsun.